Merhabalar, Serdal Çiftci ben, matematik öğretmeni. Matematik alanında ve geometri alanında gerçekten de uzman bir bilgi birikimine sahip olduğumu düşünüyorum. Yıllardır bu işi yapmaktayım. Yani 21 yıllık bir öğretmenlik hayatım var. 19 Mayıs Üniversitesi Matematik Öğretmenliği bölümünden mezunum. 2001'de mezun olup ve 2001'den beridir hem devlet alanında hem de özel alanda öğrenci hazırlamaktayım. Bu süreçte daha önce online ders tabii ki yapılmıyordu. Ancak son 2 yıldır pandemi sürecinde online dersin ne kadar önemli olduğu ortaya çıktı. Ben de bu alanda kendimi geliştirdiğime inanıyorum. Online ders konusunda her türlü ekipmana ve dokümana sahibim. Gerektiğinde öğrencinin isteğine göre, öğrencinin istediği konudan ister soru çözümü olsun, ister konu anlatımı olsun, her düzeyde öğrencilere yardım etmekteyim. İlköğretim öğrencileri, lise ara grupları ve üniversite hazırlık mezun gruplarında her türlü konuda sınırsızca soru çözümüne sahip olduğumu düşünüyorum. Öğrencilerle diyalog halinde olarak ihtiyaçları doğrultusunda ne isterlerse onu anlatmaktayım. Tabii ki bu sistemde öğrenci merkezli bir sistem olduğu için öğrencilerimiz bizim için önemlidir. İlk başta yapacağımız derslerde de zaten öğrenci arkadaşlarım anlatım olarak ne kadar yeterli olduğumu kendileri zaten görecektir. Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü konumuz geometride yer alan yamuk konusundan birkaç çeşit soru görmek. Burada arkadaşlarım verilenlere baktığımız zaman AD uzunluğunu 9, DC uzunluğunu 6 olarak vermiş bize. Ve sorunun istediği AB uzunluğu acaba nedir? Burada arkadaşlar bu tip sorularda çözüm yönteminin en güzel hali ya C noktasından ya da D noktasından diğer bir kola paralel çizmektir. C'den paralel bir doğru çizdiğimizde arkadaşlar, paralel bir doğru çizdiğimizde bakalım bu buna paralel alırsak eğer AD'nin 9 olması bize şuraya arkadaşlar E noktası diyeyim. EC'nin 9 olmasını ve A açısının 80 derece olması beraberinde E açısının da 80 derece olmasını sağlıyor. Çünkü yöndeşlikten dolayı diyorum genç arkadaşlarım. Daha sonra çizmiş olduğum ECB üçgeni iç açılar toplamı 180 derece olacağından C açısına kalan açı 180 eksi 80 artı 50 dediğimizde bu da 180 eksi 130'dan 50 derece kalmış oluyor.
O halde baktığımızda arkadaşlar, ikizkenar üçgenin taban açılarının aynı olması mantığından hareket ederek başladığımızda burası ile yani EC uzunluğuyla EB uzunluğunun birbirine eşit olduğunu görüyoruz. O halde EB uzunluğu 9. Zaten DC uzunluğunun 6 olmasından AE uzunluğunu 6 olarak değerlendiriyoruz. O halde x dediğimiz uzunluk 6 artı 9'dan 15 santimetredir diyoruz kıymetli arkadaşlar.